Bu ilk programımız ikimize de hayırlı olsun.
Umarım hayırlı olur.
Evet, ilk programımız ama pek hayırlı bir program olmayacak. Ne yazık ki Denizli altı yedi gündür yanıyor. Ee, konumuz da orman yangınları. Fakat bu orman yangınlarının bu aşamaya gelmesinin bir perde arkası var. Onu konuşalım istiyoruz. Başlayalım.
Başlayalım.
Hadi bakalım.
Ee, Denizli'nin gündemini uzun zamandır meşgul eden bir sorun var. Yangın sorunu. Bu yangın problemiyle ilgili siz günler öncesinden, hatta bir Eylül tarihindeydi yanlış hatırlamıyorsam, haber ve köşelerinize taşımıştınız bu sorunu.
Evet.
Denizli'yi uyarmıştınız bu konuda. O sürece biraz değinmek istiyorum. Ne konuşulmuştu, ne oldu orada?
Ya bir Eylül tarihinde bir ihbar geldi. Biz daha çok dosya haberciliği yaptığımız için e, ihbarı yapan kişi e, bu orman yangınları konusunda uzman olduğunu söylüyordu. E, ve e, Bülent Bey, ya ben Denizli'deyim, e, bu konularda çok yakından takip ediyorum ve biliyorum. E, İzmir'de yaşanan orman yangınlarındaki problemlerin aynısının Denizli'de de olabileceğini ve e, orman yangınlarını söndürmek için bekletilen helikopterlerin de havalanmayacaklarını ne yazık ki dedi. Dedim, nasıl olur öyle bir şey? Yani sonuçta ormanın helikopterleri değil mi? Evet, ormanın kiraladığı helikopterler ama asıl ormanın şirketlere ihale verdiğini, o şirketlerin de başka işte yabancı şirketlerden helikopter kiraladıklarını, yer hizmetleriyle ilgili tanker kiraladıklarını, tercümanlarla anlaştıklarını ve sorumlulukların işte o şirketlerde olduğunu, fakat Orman Genel Müdürlüğü'nün ihaleye verdiği üç dört şirketten biri olan sıkıntılı bir firmanın ve Ankara'da da etkisi ve gücü olan bir firmanın e, taahhütlerini yerine getirmediği için de e, pilotların e, ve uçak şey helikopter şirketlerinin paralarının ödenmediği için e, tankerlerin paralarının ödenmemesi nedeniyle havalanmadıklarını, İzmir'de de bunun yaşandığını ama örtbas edildiğini, aynı şeyin yarın Denizli'nin de başına gelebileceğini söyledi. Ben dedim bu yani çok korkunç bir iddia. Yani sonuçta devlet ihaleye çıkıyor, parasını ödüyor, bir firma alıyor, o firma taahhütlerini yerine getirmediği için ormanlarımız yanıyor. Öyle mi dedim? Aynen öyle. Dua edelim de Denizli'de de aynı şey yaşanmasın dedi. Ben tabii bunun üzerine bu ihbarı çok ciddiye aldım açıkçası, inanmamakla birlikte. Verilen adreslere, isimlere doğru, telefonlara doğru yöneldim. Antalya'dan bir yerde hizmet veren işte bir servis şirketiyle görüştüm. Öyle böyle siz bir e, orman yangınlarını söndüren firmayla anlaşmalıymışsınız ama paranızı alamadığınız için artık e, yerüstü servisi vermiyorsunuz e, Vermiyormuşsunuz dedim. O da doğrudur ve mahkemedeyiz dedi. Başka bir yerden bir tercümanla konuştum. Evet dedi, aynı firma ne yazık ki paramızı ödemiyor. Bir başka bir yerden tankerciyle görüştüm. Yani akaryakıt tankerleri her yerde bulundurulması gerekiyor. E, yangın anında işte helikopterlere akaryakıt ikmal yapılacak. E, ben de alamıyorum. Bu nedenle de mahkeme aşamasına geldik denildi. E, ve bunları ben bir Eylül'de haber yaptım. Hadi haberin başlığında devlet ödüyor, onlar sallıyor, olan ormanlarımız oluyor diye de yazmışım. Buraya da not aldım. Gerçekten de e, içimden de dua ettim. İnşallah Denizli'nin başına böyle bir şey gelmez. Şom ağzımı açtım. Ne yaptıysam onu da bilemiyorum da. Deniz'de yirmi dört Ekim'de yangın oldu.
Ama maalesef başımıza geldi.
İçim, içim cız etti ve ilk yaptığım şey e, hani Keltepe diyoruz ya, o seyir tepesinin olduğu yere giderek oradan Orman Bölge Müdürlüğü'nün bahçesindeki pistte bulunan e, Ruslara ait olan, üzerinde de orman e, yazan, orman e, yazısı bulunan helikopteri beklemeye başladım. Yangın çok yavaş bir şekilde yükseliyor. Böyle ip gibi dumanı çıkıyor. Her yerden de ihbar yağıyor bize. E, Bülent Bey,
Bu konuyla ilgili arandığınızı da söylemiştiniz.
evet ar- arandık. Ee, işte ihbarlarda bulunuluyor. Henüz bir e, valiliğe, değişik Orman Bölge Müdürlüğü'ne ihbar ettiklerini söylüyor. Her neyse, vatandaş da bu konuda ciddi anlamda harekete geçmiş vaziyette, rahatsızlıklarını dile getiriyor ama orada bizim derdimiz o helikopter kalkacak mı kalkmayacak mı? Çünkü o helikopter kalktığı, kalkabilirse çok zirvede olan bir yangından bahsediyoruz. Yani oraya araçların, itfaiye araçlarının, yayanın bile, insanların bile ulaşması mümkün değil olan bir bölge belli. Yani uzaktan baktığınızda da görüyorsunuz. O helikopterler yarım, o helikopter orada beklemeye devam etti. Yarım saat geçti, kıpırdanış yok. Bir saat, bir buçuk, iki saat, hatta iki saat kırk dakikaya kadar vardığını düşünüyoruz. Bunların biz kayıtlarını, şunları bunlarını da aldık. O helikopter hiçbir şekilde yerinden havalanmadı. Ancak işte iki saati aşkın zaman sonra helikopter sesleri duymaya başladık. O zaman da yaygın bir alana doğru yayıldı yangın. Daha sonra öğrendik ki Dalaman'dan iki uçak, bir tane de helikopter yatağından gönderilmiş. İlk müdahaleyi onlar yaptılar. Fakat ne yazık ki işten geçmişti ve Denizli yanmaya başladı. Ve altı yedi gündür de yanıyor. Bugün de halen daha bazı yerlerde yeniden sıçrama olduğu söyleniyor. Epey etkisini kaybettiği falan belirtiliyor. Ee, yakından da takip ediyoruz bakalım.
Evet, bir de haberde şöyle bir detay vardı, Rus pilotlar detayı. Onların da ücretleri ödenmediğiyle ilgili bu konuyu görüştüğünüzü biliyorum.
Hı hı.
Bunu biraz anlatır mısınız?
Yani o uzman arkadaş çok daha detaylı bağlantısı olduğu için Rusya'dan pilotlarla görüştük. Yani onlar ücretlerin ödenmediğini, ödenmediği için de şirketlerinin kendilerini Rusya'ya çektiğini, helikopterin başında da sadece bir, bir mi iki mi ne teknisyenin kaldığını, onlar da bekçilik yapıyor denildi. Sadece bizim değil, başka bölgelerdeki, yani Ege bölgesi, Akdeniz'deki başka bölgelerdeki e, bu firmanın e, Kiraladığı helikopter şirketlerinin artık e, kalkmadıklarını, tankerlerin çalışmadıklarını e, söyledi. E, gelinen aşamada da e, sorumlular hakkında işlem yapılsın, istifa edilsin, şu yapılsın, bu yapılsın gibi laflar edenler de çok. Bence burada e, tek bir sorumlu var, Orman Genel Müdürlüğü. Verdiği ihalenin e, kime verdiğini bilmeli. Haydi verdi. Verdikten sonra tak, takipçisi olmalı. Çünkü ihale şartnamesindeki şartları yerine getirip getirmediğini görmek zorunda. Böyle bir şey olmamış. Olsaydı bugüne kadar bu sorunlar yaşanmazdı. Bu helikopter de burada su için bekletilmezdi. Ve yangın anında o uzmanın söylediğine göre e, helikopterin kızakları yerden kalktığı andan itibaren on beş dakika içerisinde göletten su alınıp e, üç buçuk ton kapasiteliymiş herhalde buradaki yangın çok rahatlıkla büyümeden söndürülebilirmiş. Ama o helikopter kalkmadı. O helikopterin oradan kalkmamasının nedeni nedir sorusunu sorduk biz. Ama iddia olarak isim çok fazla şirket ismi de vermek istemiyorum ama siyasetçi ismi de vermek istemiyorum. Ankara'da e, üç tane Türkiye genelinde ihale alan firma, firmadan ikisi işlerini gayet iyi yapıyormuş. Ama bir tanesi e, çok güçlü bir siyasetçinin, e, çok bilinen bir oğlunun arkadaşının üzerinden kurduğu bir şirkete o ihalenin verildiğini, bu şirketin hiçbir şekilde bu alanda tecrübesinin bulunmadığını, hatta ihaleye katılma kredisi olarak teminat kredisini de bir devlet bankasından on beş milyon dolar, daha yeni kurulmuş bir şirkete düşünsenize, bir bankaya gidin bakalım kredi isteyin size verirler mi? on beş milyon dolarlık teminat kredisi verilip o ihaleyi aldığını, aldıktan sonra da kafasına göre takıldığını, onun içinde birçok sorun yaşattığını, bu nedenden dolayı da e, Türkiye'de birçok yerde çıkan orman yangınlarında o şirketin bulunduğu bölgelerde, İzmir'de dahil olmak üzere ciddi anlamda e, ihmalkarlıklar e, ve görevlerin yerine getirilmemesi süreçleri yüzünden ormanların yanıp yok olup kül olduğunu söylüyorlar.
Peki bu e, yangının beşinci gününde Orman Genel Müdürü Denizli'ye gelmişti ve Vali Bey de Deniz, Sayın Denizli Valisi ile birlikte açıklama yaptılar. Bu açıklamanın içerisinde yanlış hatırlamıyorsam on üçüncü dakikada e, biz olaya müdahale ettik gibi bir ibare geçiyordu. Bunu nasıl değerlendirirsiniz? Aynı zamanda size hani ihbarda bulunan uzman da sizin dediklerinizi doğrular nitelikte.
Ya o... Evet. Şimdi Orman Genel Müdürü on üç dakikada müdahale ettik, e, ilk müdahale yaptık diyor ya. Yani insanlarda şu algıyı oluşturmaya çalışıyorlar. O daha ne yapsın? Adamlar gitmişler, müdahale etmişler ama demek ki yangın çok hızlı yayıldı. Hayır, rüzgar rüzgar yoktu, hiçbir şey yoktu. Ve ya, şey yağmur diyorum, yangın çok e, yavaş da yürüdü ama iki saat gibi bir gecikme, öyle iki saatten daha fazla olan bir gecikmek e, az bir zaman değil. O dönemde de hızla yayıldı. Ondan sonra gelen helikopterle, ertesi gün gelen işte Isparta'dan, Muğla'dan, yine e, İzmir'den gelen helikopterlerin de bir işe yaramadığı görüldü. Yani ellerinden geleni yaptılar tabii.
E, on üç dakikada yaptıkları işte oraya ekip sevk etmek. Nereye sevk etmek? O dağın dibine. Yani e, çünkü yayanın ulaşması, e, itfaiye araçlarının, arazözlerinin ulaşması mümkün değil. E, onun için de neye müdahale ettin sen? Yani yangını söndüremedikten sonra, söndürmeye yönelik bir işlem yapmadıktan sonra neye müdahale ettin? Ne yazık ki e, orada millet ey daha ne yapsınlara geliyor. Halbuki orada hiçbir şey yapılmadı. Yapılacak tek şey buradaki helikopterin hızla kalkıp oradaki e, yangının üzerine su boşaltmasıydı. Burada da sorulması gereken tek soru, bu e, helikopter burada neden kaldırılmadı? Kalkıp da işini yapmadı. Kalkıp da işini yapmasına engel olan geçmişten bugüne kadarki tüm faktörler, işte e, Orman Genel Müdürlüğü'nün varsa ihmali, e, şirketin varsa ki çok ihmali, bunların hepsinin tek tek sorgulanması gerekiyor. Bu arada ben şeye de tepki gösterdim. Yani ormanlar yanıyor, siz saçlarınızı tarıyorsunuz diye. Burada siyasilere, birçok yetkiliye de tepki gösterdim. Özellikle siyasilerden gerçekten kimsenin sesi çıkmadı ilk gün.
Evet, birkaç vekilin sadece bu konuya ilgili doğru.
İlk gün hiç kimsenin sesi çıkmadı, evet. Sonra ertesi günü hemen sadece şey devreye girdi. C H P milletvekili Gülizar Hanım, evet.
Güzel.
Hatta sağ olsun yani birebir hemen anda Orman Genel Müdürlüğü ile falan ilgili kurum ve yetkililerle tek tek görüştü. Benimle sürekli irtibat halindeydi. Derken o uzmanın görüşlerini aktarmıştım kendisine. Kulaklarına inanamadı ve birebir kendisi de dinlemek istedi. Tabii ki dedim, ofise davet ettim. O arkadaşı da çağırdık. Gerçekten çok bilgili alanda ve birebir birçok insanla da temas kurdurdu bizimle açıkçası. E, hatta o ses kayıtları bile var o e, Rusya'daki e, pilotların. E, sadece bizim değil başka yerlerinde durumu aynı. Bu şirket yüzünden çok büyük sıkıntılar yaşadık diyor. E, o biz de bu şirketin görev yaptığı alanlar içerisindeyiz Denizli olarak. Bu helikopter de o şirketin e, kiraladığı Rusların helikopteri. Anlatabiliyor muyum? E, burada kulaklarına inanamadı Gülizar Hanım da e, ve ses kaydını aldım ben aynı zamanda. E, eline geleni yapmaya çalıştı. Yani tek tek sahaya gitti, uğraştı, didindi. Ama sadece bir vekilin çabasıyla da olacak iş değil. Diğer vekiller de e, harekete geçmeli. Hatta hepsi parti ayrımı yapmadan el ele vermeli. Bu helikopterin buradan kalkmama nedeninin Ankara'daki etki gücü olan siyasetçinin kim olduğunu, kalkmama nedeninin oraya dayanıp dayanmadığını, e, dayanıyorsa da hesap sorulması gerektiğini, başka sorumluları varsa da onlar hakkında da yani yasal işlem başlatılması konusunda, soru önergesi verilmesi konusunda gereğini yapmalarını bekliyoruz. E, gözlerimiz onların üstünde yani.
Peki buradan yetkililere, vatandaşlara ve Denizli siyasetine özet olarak neler söylemek istersiniz?
Denizli siyasetinde söyleyeceğimi söyledim aslında. Ee, fakat biraz değil, oldukça fazla da e, suç bizde. Bizim tepki eşiğimiz diye bir eşik kalmadı. Eşik kalmadı daha doğrusu ki onun bir mesafesini ayarlayalım. Yani e, sorumsuz, e, ilgisiz, alakasız. Yani geçen gerçekten bir vatandaşın da tepkisini dile getireyim ya, biz oralarda perişan oluyoruz, koşturuyoruz, ediyoruz bir şekilde, yani her elimizden gelen yapmaya çalışıyoruz ama kafamızdan aşağıya kül e, akıyor. E, millet o, şeyde kahvelerde çatır çatır okey oynuyor e, filan. Yani bir e, yansak, yok olsak, kül olsak herhalde e, yine ses çıkarmayacağız. Yani en azından e, gidilsin işte aşırı eyleme yönelilsin falan değil, tepki kullan, tepkilerini koysun insanlar. İşte e, bu konudaki sorumlu insanlara e, yönelik protesto eylemleri yapabilsinler. Yani kırmasınlar, dökmesinler. Ama ya siz ne yapıyorsunuz, ne? Sadece bir de şu var, öyle bir alışkanlık da oluştu. Sadece sosyal medyada iki satır yaz, o tamam vicdanımızı rahatlatıyoruz. Olay o değil kardeşim. Sokağa çıkacaksınız. Ha, sokağa çıkacaksınız. İlgililerin karşısına dikileceksiniz. İşte gerekirse kalkacaksınız, e, telefon yağmuruna tutacaksınız. Vekilini, bürokratını, genel müdürünü, şusunu, busunu. Buna göre elinizden gelen her türlü çabayı göstereceksiniz. Tabii bu arada gerçekten birçok sivil toplum örgütü, orman emekçileri, birçok belediyelerimizin gerçekten çalışanları ellerinden geleni yaptılar. Hepsine Allah razı olsun. Ama buranın yanmasının, yani yandıktan sonra yapılması gerekenler bir şekilde yapılmaya çalışıldı. Yani e, imkanlar el verdiği ölçüde. Ama yapılması gereken tek şey devletin parasıyla ihaleyi alıp kuruşu kuruşuna devletin kendisi diyor Orman Genel Müdürlüğü, kuruş kuruşuna da ödedik biz o şirkete diye. Parasını aldığı e, ihalenin sonucunda vereceği hizmeti vermeyen o kurum, o şirket yetkililerinin de tepesine binilmesi gerekiyor. Ama sanıyorum ilgili bakanlık ve bakanlık e, bürokratlarının çoğu o çok çok güçlü ve kuvvetli e, siyasetçinin cici oğluna, cici oğluna dokunmak istemiyorlar ki e, biz de bu eziyetleri, bu sıkıntıları, bu usulsüzlükleri, bu ihmalkarlıkları yaşıyoruz ve doğamız katlediliyor, çevremiz yanıp kavrulup gidiyor. Ne diyeyim başka Aslı?
Diyecek bir şey yok. Allah artık ne diyebiliriz?
Ha, yani. Evet.
Diyeceğimizi dedik.
Biz takibe devam edeceğiz. Başka da e, elimizden bir şey gelmiyor. Ee, İnşallah aynı felaketle bir daha karşılaşmayız. Hava mevsimler biliyorsunuz çok değişti, sıcaklıklar arttı. Ee, İnşallah önümüzdeki yıla Orman Genel Müdürlüğü kendi filonu kursana kardeşim, kendi pilotlarını ayarlasana. Veya böyle ihaleye girme. Niye ihaleye giriyorsun? Bunu da söyleyeyim, bitireceğim. Niye?
Hatta evet, sosyal medyada da niye devletin kendi uçağı şey yok, niye ihale girip ihale giriyor diye eleştiriler de var.
Hayır bak onu geçtim. Normalde kendi filosunu, kendi uçağı, kendi pilotunu neyse. Anlatabiliyor muyum? Ama sen niye başka birilerine ihaleye veriyorsun kardeşim? Yani sen her konuda tecrübelisin. Her türlü ekipmanın, personelin var. Pilotlarını da yetiştir gerekirse. Onları kiralayacaksan kirala. Artık sen kendin kira ihalesi aç.
Dünyanın dört bir yanından birçok helikopter filosu olan bu alandaki uzman firmalar gelsin, sen ihalene girsinler. En uygun olana ver. Bitti. Ama olmaz ki. Sadece e, şeyde değil ki, yani Orman Genel Müdürlüğü'nde değil, birçok bakanlıkta ve genel müdürlükte yandaşa yoldaşa, arkadaşa dosta ihale e, yaratmak ve vermek için e, ellerinden gelen her türlü çabayı gösteriyorlar. Orada o ihaleyi alacak olan firmaların liyakatı, bu işe olan etkinliği, yetkinliği nedir? Bakan yok. Vay bu milletin haline.
Denizli yangını aslında genel Türkiye'deki ihmallerin, plansızlığın, yandaş kayırmacılığın bir örneği niteliğinde.
Bir örneğin hem de çok objektif bir örneği. Yani orada yanan ya dağın dibindeki helikopter pistindeki helikopter kalksaydı Denizli bu felaketi yaşamazdı. O helikopterin oradan kalkmamasının nedeni kime ve hangi kurum, kişiye ve kuruluşa aitse onun boğazına sarılmak lazım. Hatta vatan hainliğiyle yargılamak lazım. Bitirelim değil mi?
<laughs> Çok teşekkür ederiz değerli bilgileriniz için.
Ben de çok teşekkür ediyorum Aslı. Bundan sonra başka programlarda yine.
Görüşmek dileğiyle.
Evet değerli izleyicilerimiz, Benden Söylemesi programının ilkiydi bu. Orman yangınlarını değerlendirdik. İnşallah bundan sonra daha güzel konularla karşınızda olacağız ve her hafta birkaç program çekip birçok konuda sizlere bilgi aktarmaya çalışacağız. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.